It's not right. It's not right. It's not right, guys. You're not right. You're wrong. You're wrong, wrong, wrong. You're wrong, Daryl. You're wrong. This is not right. You're getting off the track. Something's not right here. Now fix it.
Bu video Indiana Eyalet Polis Karakolu'nda bir güvenlik kamerası tarafından kayda alındı. Davanın soruşturması 13 yıl boyunca sürdü ve Amerikan medyasında yüksek ses getirdi. İyi seyirler dilerim.
Call 911.
911, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Hepsi gerçek olay lan, ne kurgusu. <clears throat> Pangvoss adamdır. Adam en son bir pizza ısmarladı, bir daha gözükmedi. Ne oldu acaba? Pangvoss'a ben soracağım ya. Bir problem falan mı yaşadı lan? Pizza güzeldi. <laughs> Harbi adam çete pizza ısmarladı, sonra bir daha görüşemedik Pangvoss'la ya. Ben bir yazayım bugün yayın sonu. Ne yapıyorsun kardeşim, nasılsın diye. Asker masker oldu, bir şeyler oldu.
İzleyeceğimiz davanın soruşturması David Camm adında bir adamla bağlantılı. David, Indiana'nın küçük New Albany kasabasında doğdu ve burada büyüdü. Kız arkadaşının genç yaşta hamile kalma sebebiyle evlendi. Fakat evlilikleri uzun sürmedi ve çift çocuğun doğumundan kısa bir süre sonra boşandı ve kızı ise annesinin yanında kaldı.
Sezgi Aksu'yu da biliyorum. Ben Sezgi Aksu kanalını da biliyorum. Ama sanki çok uzun, yani çok oturup izlemedim hiçbir videosunu ama sanki çok uzun gibi onun videoları ya. Bak. Allah Allah, kısaymış. Ya yok baksana abi, 40 dakika, 30 dakika, 30 dakika. 1,5 saat. Buradan böyle kısa videolarına da bakıp Sezgi Aksu'nun kanalını da inceleyebiliriz o videolarda ya.
1984 yılında 20 yaşındayken David, Kimberly adında bir kadınla tanıştı. Birbirlerine aşık olan gençler 5 yıllık romantik bir ilişkinin ardından 1989 yılında evlendiler. Aynı yıl düğünden hemen sonra David, Indiana Polis Teşkilatı'na katıldı. Aradan geçen 4 yıl sonrasında ise David ve Kimberly'nin ilk çocukları Bradley dünyaya geldi. 2 yıl sonra ise Camm çiftinin Jill adında bir kızı doğdu. 90'lı yılların sonunda Camm çifti kendilerine rahat ve iyi bir yaşam kurmayı başarabildiler. Eşi Kimberly'nin sigorta şirketinde
Videodan sonra oyuna geçiyoruz.
iyi bir işi vardı ve işinden yüksek bir gelir elde ediyordu. David o zamana kadar polis teşkilatında 10 yıl görev yapmıştı. Polis memuru olarak görevinden ayrıldı ve amcasının havuz temizleme şirketinde çalışmaya başladı. Polis teşkilatındaki işini sevmesine rağmen amcasının şirketine gitmek zorunda kaldı. Çünkü orada çok daha fazla para kazanabilme şansı elde etmişti. Polislik görevinden ayrıldıktan sonra polis teşkilatından arkadaşlarının sürdürmeye devam ettiği birçok meslektaşı oldu.
David ve Kimberly'nin hayatı her yıl daha iyi hale geldi.
Eve bak lan.
İyi işleri ve harika çocukları oldu. Camm ailesinin tüm tanıdıkları onlardan çok iyi ve başarılı insanlar olarak bahsetti. Ne yazık ki bu ailenin mutlu hayatı bir sonbahar akşamı bozuldu.
Ne oldu?
28 Eylül 2000 akşamı David Camm her perşembe olduğu gibi arkadaşlarıyla basketbol oynadı. Saat 21.00'da basketbol maçı sona erdi ve David hemen eve döndü. Karısı Kimberly'ye her gün saat akşam 9'dan sonra çocuklara bakmasına yardım edeceğine söz vermişti. Ancak bu sefer basketbol maçından sonra eve geç kaldı. Eve giderken David geç kalması nedeniyle karısıyla tartışacağı gerçeğine çoktan hazırlanıyordu. Ancak her şeyin çok daha kötü olabileceğini hayal bile edememişti. Akşam saat 21.20'de eve gelen ve garajını açan David, garajda gördükleri karşısında dehşete düştü. Karısı Kimberly, arabasının açık kapısının yanında kanlar içinde yatıyor olduğunu, arabanın içine baktığında arabanın arka koltuğunda kanlar içinde olan çocuklarının olduğunu gördü.
Hepsi ölmüş mü?
Olduğu için ve deneyimi olan David, karısı ve kızı için çok geç olduğunu hemen orada anladı. Ancak 7 yaşındaki oğlu Bradley'i kurtarmak için hala umut vardı. Çünkü oğlunun vücudu hala sıcaktı. Bradley'i arabadan çıkaran David, oğluna suni teneffüs yaparak hayata döndürmeye çalıştı. Ancak bu işe yaramadı. David Camm bu durumda daha fazla vakit kaybetmeden hemen 911'i aradı.
United States Police Radio, Patrice, can I help you?
Patrice, it's Dave Camm. Let me talk to Post Command right now.
Okay, he's on another line.
Right now, let me talk to Post Command.
Hold on.
Dave? Get everybody out here to my house now.
Okay, all right.
My wife and my kids are dead. Get everybody out here to my house.
Go to Dave Camm's house now. Everything's gonna be okay, all right? We're gonna get people there.
Remember, everything's not okay. Get everybody out here now.
Okay, they're coming. Go to Dave Camm's house now.
Çok zor durum lan.
Olay yerine gelen polis memurları David'in karısının ve çocuklarının çoktan hayatını kaybettiğini tespit etti. Daha sonra yapılan soruşturmada uzmanlar çok sayıda kurşun yarası ve aşırı kan kaybı sonucu öldüklerini belirledi. Polis ekipleri olay yerini inceledikten sonra bazı garip ipuçları buldu. David'in çocuklarının bulunduğu arabanın içinde Camm ailesinin hiçbir üyesine ait olmayan gri bir sweatshirt buldular.
Allah Allah.
Polisin bulduğu bir başka garip olay yeri detayı da hayatını kaybeden Kimberly'nin ayakkabılarının bir nedenden dolayı arabasının üzerinde olmasıydı. Ayrıca polis ekipleri Kimberly'nin pantolonunun Kimberly'nin cansız bedeni üzerinde indirildiğini tespit etmesi suçun tecavüze teşebbüs sonucu işlenmiş olabileceği anlamına geliyordu. Polis yetkilileri ayrıca suçlunun cinayetin gerçek nedenlerini gizlemek için tecavüz saldırısı gibi görünecek şekilde olay mahallini kasten bu şekilde terk etmiş olabileceğini de tahmin etti. Bu suç teorisi üzerinde çalışırken Dedektifler en çok David Camm'in sorgulanmasına odaklandılar.
People heard something they thought was unusual. When we talked to them, they said it sounded like gunfire. The time was when you were already home.
Which was?
Around 9:20, shortly thereafter.
That Mick.
This is just the facts. I'm just telling you what we, you know.
It's wrong. It's wrong.
Are these people making up this time?
I'm telling you, people are confused. The time element is off. It's not right. It's not right. It's not right. It's not right, guys. You're not right. You're wrong. You're wrong, wrong, wrong.
Abi 7.41 dikkat diyor herkes. Bir kontrol edeyim.
Kanın incelenmesi bu tür
Ha, yo yo, ondan bir şey olmaz muhtemelen. Ben geçeyim yine orayı, tamam, eyvallah.
You're wrong, wrong, wrong.
The
You're wrong, Daryl. You're wrong. This is not right. You're getting off the track. Something's not right here. Now fix it.
blood on your shirt, and they'll have a DNA analyzed. This is the presumptive test that it is high velocity blood spatter. It's scientific documentation. The only way that comes on is from blowback or blowout from a gunshot wound.
That is supposed to be on my t-shirt that I play ball in. So
Oğlum adam şizofren falan mı lan?
It's wrong, Daryl. It's wrong, guys.
Dave, what do we do when they tell us that? Now we got to figure out why.
You better find another expert. You guys are wrong here. You're wrong, Mickey. I did not do this. I did not do this.
We get to it.
I don't know. That's why I called you guys. That's what your job, that's what you're supposed to be doing. You're looking so hard at me.
This is, we look at everybody, Dave, but honestly,
But Mickey, you're so off base. You're so wrong. You're so wrong, Mickey.
Polis yetkililerine ve telefon konuşmalarına göre pek çok ipucu David'in karısının ve çocuklarının öldürülmesinde baş şüpheli olduğuna işaret ediyordu. İlk olarak olay akşamı David'in giydiği tişörtün üzerindeki kanın incelenmesi bu tür kan damlalarının ancak yakın mesafeden tabancayla ateş edilerek elde edilebileceğini gösterdi.
Şu an burada ne gözüktüğünü söyleyeyim. Kan testi yapıyorlar. Bir yere sıkıyor, kan sıçramasını gösteriyorlar.
İkinci olarak polis memurları akşam 21.20-21.30 sularında, yani David'in eve döndüğü sırada komşuların Camm ailesinin evinden silah sesleri duyduğunu öğrendi. Ayrıca polis memurları David'i yalan söylerken yakaladı. David'e göre kendisi akşam saat 7'de basketbol maçı için evden ayrılmıştı. Dedektifler telefon şirketinden David'in telefonundan yapılan aramaların ayrıntılarını istediler ve olay günü saat 7.20'de David'in evdeyken telefonla konuştuğunu öğrendiler.
Bu vakanın soruşturulması sırasında polis memurları Camm ailesinin tanıdıklarını ve arkadaşlarını sorguya çekti ve David ile Kimberly çiftinin evliliğinin göründüğü kadar mükemmel olmadığını öğrendiler. Camm çiftinin oğlunun doğumundan sonra David'in bir metresi olduğunu ve karısının ise bu durumu bildiğini öğrendiler. Kimberly ise ihanet için David'i affetmişti. Ancak polis tarafından sorgulanan Kimberly'nin arkadaşlarından birine göre olaydan kısa bir süre önce David'in sadakatsizliklerini yeniden öğrendi. Tüm bu kanıtlar polisin David'in ailesine gerçekten ne olduğu konusunda yalan söylediğinden şüphelenmesi için güçlü bir kanıt niteliğindeydi. Polis, David'in neden bu suçtan suçlu olabileceğine
PP Gold hoş geldin. Tamam, reklam. Reklam arkadaşlar. Bekliyorum. Bekliyorum. Reklam olayını yine çözelim ama ya. Geçti mi? Tamam, biraz geri aldım.
Tüm bu kanıtlar polisin David'in ailesine gerçekten ne olduğu konusunda yalan söylediğinden şüphelenmesi için güçlü bir kanıt niteliğindeydi. Polis, David'in neden bu suçtan suçlu olabileceğine dair başka bir şok edici versiyona da sahipti. Camm çiftinin en küçük kızı Jill'in cansız bedenini inceleyen tıp uzmanları kızın bacaklarında çok sayıda morluk tespit etti. Dedektifler David'in kızına gizlice fiziksel ve cinsel tacizde bulunabileceğini öne sürdüler. Ve karısı bunu öğrendiğinde David tüm gerçekleri saklayarak işlenen suçun tecavüzle bağlantılı olduğunu göstererek tüm ailesini öldürmeye karar vermiş olabilirdi. Dedektifler mevcut tüm kanıtları toplayarak David'e karşı bir dava açtı.
Bak bir de bu olay 13 yıl sonucunda şey netleşiyor ha. 13 yıl.
2002 yılında bu davada duruşma gerçekleşti.
Karmaşık demek ki bayağı.
Duruşma sırasında suçlayıcı taraftaki dedektif David'e karşı tüm kanıtları sağladı. Ancak argümanlarında birkaç garip açıklanamayan ayrıntı vardı. David'in avukatı mahkemeye Kimberly ve çocuklarının otopsi sonuçlarını sundu. Adli tıp raporlarına göre Kimberly ve çocukları saat 19 ile 20 suları arasında öldürülmüştü. Ancak Camm ailesinin komşuları saat 21:20 civarında Camm ailesinin evinden silah sesleri duyduklarını iddia etmişlerdi.
Ha.
Duruşma sırasında savcı bu durumu Camm ailesinin komşularının tabanca atışlarını duydukları sırada panik yüzünden zamanı karıştırabilmiş olabileceklerini söyledi. Ayrıca David'in basketbol oynadığı spor salonu da evinden yaklaşık 5 dakika mesafe uzaklıktaydı. Dedektifler, David'in cinayeti işlemek için kısa bir süreliğine spor salonunu terk etmiş olabileceğine ve ardından suçsuzluğunu kanıtlamak için evinden geri dönüp spor salonuna geri dönmüş olabileceğine
Ha, değil mi? Basket molası da çıkar. Gider geri gelir oğlum. 5 dakika amına millet sigara içer şey yapar. Hadi 15 dakika olur o 5 dakikalık mola basket molasının. Bu da halledir gelir.
inanıyorlardı. Dedektiflere göre polis deneyimine sahip olan David suçunu çok iyi gizleyebiliyordu. Bu yüzden yaşananlar üzerine olay yerinden şok olmuş gibi özellikle 911'i aramıştı. Soruşturmanın en tuhaf detayı Kimberly'nin arabasında bulunan ve Camm ailesinin hiçbir üyesine ait olmayan gri sweatshirt'tü. Adli tıp uzmanları bu sweatshirt'ü inceledikten sonra etiket kısmında kalemle yazılmış Backbone yazısı ve çok sayıda küçük kan damlası buldular.
Adli tıp incelemesinin sonuçlarına göre bu süveterin üzerinde Camm ailesine ait olmayan iki DNA örneği bulundu. Polis memurları bu DNA örneklerini polis veri tabanında test etti. Ancak hiçbir sonuç alamadı. Soruşturmanın açıklanamayan gerçeklerine rağmen mahkeme David Camm'i karısını ve çocuklarını öldürmekten suçlu buldu ve 195 yıl hapis cezasına çarptırdı.
Sonra ne oluyor?
Hapishanedeyken David bu suçtan suçlu olmadığı konusunda ısrar etmeye devam etti. Avukat ekibini daha profesyonel kişilerle değiştirdi ve 3 yıl sonra yeni bir duruşma şansı buldu. İkinci duruşmada avukatı David'in karısını aldattığını inkar etmedi. Ancak polisin David aleyhine öne sürdüğü diğer tüm deliller tekrardan sorgulandı. İlk olarak David'in avukatına göre David'in kızı Jill'in vücudundaki morluklar David'in ona fiziksel tacizde bulunabileceğini kanıtlamıyordu. İkincisi ise avukatı David'in telefon bilgilerini polise veren telefon şirketinin bir hata yaptığını öğrendi. Resmi verilere göre Indiana eyaleti orta ve doğu olmak üzere 2 saat dilimine sahipti ve aralarında birer saat fark vardı. Telefon şirketi bunu dikkate almamıştı ve polise suçun işlendiği gün David'in saat 19.20'de evinden bir arama yaptığını iletmişti. Verilen bu yanlış bilgi nedeniyle polis David'i yalan söylemekle suçlamıştı. David'in evi ise eyaletin doğu bölgesindeydi. Yani David'in telefon
18.20'de aslında telefon etmiş.
görüşmesinin gerçek saati 18.20 idi. Aslında David yalan söylemiyordu ve saat 19.00'da gerçekten basketbol maçındaydı. Bu bilgi polis tarafından sorgulanan ve o akşam David'le basketbol oynayan 9 tanık tarafından da doğrulandı. David'in avukatı ayrıca David'in tişörtündeki kanın yakın mesafeden bir kurşunla değil, David'in oğlunun hayatını kurtarmak için oğluna kalp masajı yaptığı sırada gelmiş olabileceğini belirtti.
Ha.
David'in avukat ekibinden gelen en önemli ve şok edici açıklama ise Kimberly'nin arabasında bulunan gri sweatshirt'ün sahibinin bulunmasıydı. Polise göre 3 yıl önce gri süveterin üzerindeki DNA örnekleri ile polis veri tabanındaki DNA örnekleri eşleşmemişti. David'in avukatı başka bir tıbbi inceleme talep etti ve bu gri sweatshirt üzerindeki daha önce bilinmeyen DNA örneklerinin Black Bone lakaplı Charles Bain adında bir
Ayda adam harbi suçsuz muymuş la?
adama ait olduğunu gösterdi. Kimberly ve çocuklarının öldürülmesinden kısa bir süre önce Charles, öngörülen 20 yılın 7 yılını yattıktan sonra hapisten erken salıverilmişti. Charles'ın kadınlara saldırmakla ilgili büyük bir suç geçmişi bulunuyordu. Charles'ın kadın ayakkabıları hakkında ciddi bir fetişi vardı ve medya ise Charles'a bu yüzden ayakkabı haydutu takma adını vermişti. Bu ciddi bir tesadüftü. Çünkü olay mahallinde polis memurları Kimberly'nin ayakkabılarını arabasının üzerinde buldu.
Ayrıca adli tıp Kimberly'nin cansız bedeninde özellikle ayak bölgelerinde çok sayıda morluk olduğunu tespit etti. Daha da şok edici olan Charles Bain'in DNA örneklerinin daha önce hapishanede olduğu için uzun süredir polis veri tabanında olmasıydı.
Orospu çocuğu ya.
İddia makamı savcısı 3 yıl önce DNA örneklerini karşılaştırdıklarını, dolayısıyla Charles Bain'in DNA'sıyla eşleşmediklerini itiraf etti. Polis Charles Bain'i sorguya çekti. Sorgulama sırasında Charles, polise Kimberly'nin arabasında bulunan gri süveterin aslında kendisine ait olduğunu ancak uzun zaman önce bir hayır kurumuna verdiğini, böylece suç sırasında başka birinin bu kazağı kullanabileceğini iddia etti. Charles, Camm ailesinin üyelerini öldürmekten suçlu olmadığını ve davayı yalnızca televizyonda duyduğunu iddia etti. Charles Bain'in sorgulamasından 2 hafta sonra dedektifler başka bir somut kanıt daha buldular. Kimberly'nin arabasında Charles Bain ile eşleşen bir avuç içi izi bulundu. Bu kanıtı keşfettikten sonra Charles artık olay mahallinde olmadığı konusunda yalan söyleyemedi
Vay amına koyayım.
ve ardından polise olanlarla ilgili hikayesini anlattı. Charles'a göre kendisi David Camm ile tanışmıştı ve hatta bazen birlikte basketbol oynuyorlardı. Suçun işlendiği gece Charles, David'e bir silah satmak için Camm ailesinin evine geldi. Silahı sattıktan sonra Charles, David'in ailesini nasıl vurduğuna tanık olmuştu. Bu davadaki ikinci duruşmada mahkeme Charles Bain'i suç ortağı olarak tanıdı ve onu 225 yıl hapis cezasına çarptırdı. David'in avukatı tarafından sağlanan tüm yeni kanıtlara rağmen David hapishaneden asla salıverilmedi.
He, ortak mı yapmışlar?
2009 yılında David Camm'in avukatları yeniden mahkemeye başvurdu ve 2013 yılında eşi ve çocuklarının ölümünden 13 yıl sonra David Camm üçüncü kez mahkemeye çıktı. Bu kez iddia makamı yerine Charles Bain'in David'in suçunda sadece bir suç ortağı olduğunu iddia etti. Ancak suçlamaları çok zayıftı. David'in avukatlarının suç mahallinde Charles'ın DNA'sının sadece gri süveterinin değil, aynı zamanda Kimberly'nin arabasında, pantolonunda, bacaklarında ve öldürülen aile üyelerinin Bain yanlış ifade vermeye başladı. David'in arabasının markasını yanlış adlandırdı ve yanlış ifade vermeye başladı. David'in arabasının markasını yanlış adlandırdı ve suçun işlendiği gün David'in kıyafetlerini yanlış tanıttı. Tüm bu gerçekler Charles'ın suçun işlediği gün David'le görüşmediğini ve cinayeti yalnızca Charles'ın işleyebileceğini doğrular nitelikteydi. Mahkeme 3. duruşma sonunda David Camm'i suçsuz buldu ve yargılamanın bitiminden hemen sonra serbest bıraktı. Bu soruşturmanın tamamlanmasından bu yana Indiana Eyalet Savcılığı medya tarafından ağır bir şekilde eleştirildi. Indiana Savcılığı'nın
Adam suçsuz yere 13 sene yatmış. Aleykümselam.
13 yıl boyunca Charles Bain'in David'in ailesini öldürmekten suçlu olduğuna dair kanıtları vardı. Ancak tüm bu süre boyunca bu kanıtlar ya görmezden gelinmişti ya da bir nedenle mahkeme tarafından saklanmıştı. David Camm işlemediği bir suçtan dolayı hayatının 13 yılını hapiste geçirdi. Bir röportajda David hapiste geçirdiği bunca yıl boyunca neredeyse her gece rüyasında karısını ve çocuklarını gördüğünü söyledi.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Zor baba. Harbi zor. Pangvoss yine mükemmel video yapmış da. Düşünsene 13 sene boyunca bok yoluna yatmış adamla. Bir de hani çocuğu, eşi onların cinayetinden yatmış bir de psikolojisi çok bozulmuştur ya. Harbi zor. Bir de ailesini öldürmekle suçlanıyor yani, öyle şey de değil. Değil mi? Amerika'da böyle oluyorsa demek ki farklı böyle adaletinde bayağı sıkıntılı olan bir yerde olsa bu olay adamı siksen kimse çıkaramaz ama.